Kim, nerede, ne zaman, kimle, neler yapıyor? Hepsi karşınızda. İlk başta kameralarımıza Oğuzhan Veli rastladı. Diyecek söz yok. Ardından kameralarımıza saldırdı.
Çekilsene kardeşim, kork bir şey var.
Şöhret her yiğidin harcı değil. Hemen sinirlenip hayranlarına saldırdı.
Oğlum bari bir bırakın lan.
Bak düzgün de çek, çek, kameranı çek.
Lan yarım saat oturdunuz konuştunuz. Siktir git. Biraz da bizle konuş ya.
Kötü oldu. Şimdi ise Oğuzhan Veli'nin hız yaptığı ve ekipmansız olduğu anlara şahit olduk. Acelen ne? Şimdi ise Oğuzhan Veli'nin özel hayatına geçelim. Bu kadar alkol ve lüks yaşam sizce de abartı değil mi? Şimdi ise Oğuzhan Veli'nin küçük, gizli eğlencesine bakıyoruz. Utanılacak ne var? Evet, bugünlük bu kadar. Herkese iyi günler.